Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir ilke hep beraber imza atıyoruz. Bu fırsatı bize verdiği için değerli komutanımıza, değerli komutanımızın liderliğindeki bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Yüzyıllardır ülkenin bağımsızlığını, vatanın bölünmez bütünlüğünde büyük bir mücadele eden jandarma kurumumuz her zaman insan odaklı bir çalışmaya da imza atmıştır. Burada yetişmiş insan gücü disiplinli, kabiliyetli donanımı ile her zaman jandarma bölgesinde etkin ve yetkin olmuştur. Mazlumun, mağdurun, muhtacın, devletin şefkat eli, eli olurken suçlunun ve suça yönelenlere karşı da devletin adil ve kudretli yüzü olmuştur. İşte tam da bu noktada yüz ölçümümüzün yüzde doksan ikisini, nüfusumuzun yüzde yirmisini, çok önemli bir kısmını teşkil eden görev alanı içerisinde olan bu çalışmada kadına yönelik şiddetle ilgili yalnızca bir seminer değil, yalnızca bir konferans değil, temel eğitim içerisinde kadının ve erkeğin insan hakkını öne koyan ve kadının ve erkeğin sorunlarına koruyucu, önleyici tedbirlerle sistemi içine alan yeni bir dönemin başlangıcındayız. Bu kurumlarımızın geldiği vizyonu, kurumlarımızın geldiği misyonu gösterme, göstermesi açısından da büyük bir önem arz etmektedir. Kadına yönelik şiddet bir iç güvenlik meselesidir. Kadına yönelik şiddet bir halk sağlığı sorunudur. Kadına yönelik şiddet temel insan hakkı ihlalidir. Jandarmanın insan odaklı çalışmasına, kadınıyla erkeğiyle, mağdurun yanında olan anlayışıyla bugün bu eğitim seferberliğini güçlendirerek yolumuza devam ediyoruz. Kadına yönelik şiddetin geldiğimiz noktada bugün bu mevzuatta yer almasında daha önceki yıllara ait çok önemli çalışmalar yapıldı. Sayın Başbakanımızın liderliğinde bizim Töre ve Namus Cinayeti Araştırma Başkanlığımızda yaptığımız saha çalışmasında bir genelgeyle bunun bir toplumsal sorun olduğu ve her kurum ve kuruluşun gereğini yapması iradesi beyan edildi. O gün itibariyle bir hukuk devleti olarak yasalarımızda yapmamız gereken düzenlemeler, anayasa başta olmak üzere Türk Ceza Kanunu'nda, Medeni Kanun'da daha önce değiştirdiğimiz dört bin üç yüz yirmi iki dediğimiz Kanunda değişik, önemli değişiklikler yapıldı. Ama şiddet uygulayan erkeğin er, evden uzaklaştırmasının yetmediği, yeni bir temel yasanın ihtiyacı olduğu, bugün jandarmanın da koruyucu ve önleyici tedbir olarak birçok çalışmayı hayata geçirdiğini bildiğimiz için yasa koruyucu ve önleyici tedbirleri çok daha güçlendirmeyi, koruyamadığınız ve önleyemediğiniz zaman nasıl cezalandıracağınızı ve arkadan destek mekanizmalarınızı nasıl geliştireceğinizi çok ciddi bir şekilde temel bir kanuna dönüştürüldü. Burada özellikle jandarma bölgesinde mağdurun, kadın olsun, erkek olsun, kadına yönelik şiddet ağırlıklı olduğu için bu şekilde ifade ediliyor ama kanunun adına baktığınız zaman aile bireylerini şiddetten korumayı esas alan bir kanun. Bir erkek de ben mağdurum dediği zaman hepimizin onu koruması, bir çocuk da ben mağdurum dediği zaman onu koruması bu temel yasa içerisine astedilen önemli başlıklardan biri olmuştur. Başvurulduğu zaman nasıl davranılacak? Şiddete maruz kalmış birinin yasal hakları nasıl öğretilecek? İlk müdahale nasıl yapılacak? İdari ve adli olarak onun yetkileri nasıl takip edilecek? Form nasıl doldurulacak? Doldurulduktan sonra nasıl takip edilecek? Bunların hepsi yasamızda yerini almıştır. Ama en temel şey kağıtlardaki değişimle beraber uygulamalardaki zihinsel dönüşümdür. İşte tam da bu noktada kadınıyla erkeğiyle toplumsal bir seferberliği gerektiriyor. Bir bakanın, bir bakanlığın, bir başbakanın yapacağı bir iş değil, yetmiş dört milyonun, yedi yüz seksen bin kilometrenin aynı hedefe kilitlenerek aynı seferberlikte yerini almasıyla sonuçlanacak bir mücadeledir. İşte o yüzden yasal okuryazarlığımızı artırırken bunun bir sonuç olduğunu, başa dönerek bunun nedenlerinin iyi araştırılması gerektiğini, eğitimle, eğitimsizlikle kız çocuklarımızın eğitimden uzaklaştırılmasıyla bu sonuçlara daha kolay ulaşıldığını, burada zorla evliliğin ve çocuk işçiliğin gibi çocuk yaşta gelinlerin yaşadığı birçok sorunun şiddet olarak karşımıza geldiğini görüyoruz.
Bu sonuca ulaşmadan koruyucu ve önleyici tedbirleri almada jandarma bölgesinde kız çocuklarımızın zorunlu eğitimden istifade etmesinden tutun da babaların, annelerin burada zihinsel dönüşümünde toplumun her kesimine çok fazla iş düştüğü bir gerçektir. İşte o yüzden bizim bugün bu yapacağımız çalışmayla jandarmanın zaten var olan insan odaklı çalışmasını öne çıkardığımızı görüyoruz. Zaten var olan temel insan haklarının koordinasyonunu, diğer birimlerle olan işbirliğini öne çıkardığımızı görüyoruz. Önümüzde çok uzun, meşakkatli bir yolculuk var. Bu seferberlik akşamdan sabaha bitmeyecek. Büyük bir mücadele, büyük bir azim, büyük bir kararlılık istiyor. Ama bunu gösterenlerin eser bıraktığını, bunu gösterenlerin sorunları çözebilme kabiliyetine sahip olduğunu, risk alanların sorunları çözebildiğini görüyoruz. Tarih bize bunu gösterdi. Bundan sonraki süreçte de işbirliği ve güç birliği içerisinde yolumuza devam edeceğiz. Biz nimetlerin ve külfetlerin eşit paylaşıldığı bir Türkiye istiyoruz. Cinsiyet ayrımcılığı istemiyoruz. Herkesin doğuştan gelen hakkını, fırsat eşitliğini kullanarak kullanmasını çok önemsiyoruz. O yüzden bizi biz yapan değerlerde şefkat toplumu, merhamet toplumu, vicdan toplumu olmak durumundayız. Bu değerlerle hukuk devleti temellerini at başı götürmek durumundayız. Dünyanın en mükemmel yasalarını çıkartırsak çıkartalım. Onu tamamlayacak olan insan olma duygusudur. İnsan olmanın gerektiği değerleri kendi yüreğinde hissetmektir. O da yine toplu bir eğitimden geçmektedir. Bugün subaylarımızın, astsubaylarımızın alacağı eğitimlerle binlerce er ve erbaşımızın çarpan etkisiyle zihinsel dönüşümüne ve toplumun zihinsel dönüşümüne çok fazla faydası olacağına bütün yüreğimle inanıyorum. İnandığımız için bugün buradayız. İnandığınız için bugün buradasınız. Bu mücadele çok güçlü bir şekilde devam edecektir. Huzurun, barışın, sevginin, adaletin, hakkaniyetin hakim olduğu bir Türkiye dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum.